Mehmet Bey, öncelikle festivalimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
Sinema günleri gösterim şansı bulamayan filmlere seçkisinde yer vermeye çalıştı. Siz Türkiye'de gösterim şansı bulamamış filmlerin filmler için ne düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi şöyle, tabii Türk sinemasında şu anda yüzün üzerinde film çekiliyor. İşte bunların bir kısmı işte ticari olarak e, varsayabileceğimiz filmler. Bunlar bir biçimde seyirciyle buluşma, vizyona çıkma şansı yakalıyorlar. Ama büyük çoğunluğu, yani özellikle işte bir derdi olan, daha nitelikli film yapmaya çalışan genç arkadaşlarımızın filmleri seyirciyle bulaşma, buluşmada zorluk çekiyor. Bunun e, nedenlerinden başlıcaları işte yani sonuçta e, işte bir dağıtım zinciri var. Bu dağıtım zinciri e, işte belli filmleri seçiyor. İşte o dağıtımcılarla diyalog kurmak zor. Daha çok onlar da biraz işin ticari kısmına bakıyorlar. Dolayısıyla işte bir festivaller kalıyor geriye. Bir de e, bağımsız salonlar. Burada tabii şey çok az, yani bağımsız sinema salonları çok az sayıları. Bizim de bir bu yılın başında bir girişimimiz oldu. Sezon başında Eylül ayı gibi. Biz genelde işte böyle yani işte özellikle bakanlık desteği almış ama hiçbir gösterim şansı olmayan filmleri salonumuzda gösterdik. Setem Akademi diye bir salon kurduk. Bu filmlerin dağıtımını da üstlendik. Bir dağıtım ağı da oluşturduk. Şimdi tabii bizim buradaki şeyde, gösterimlerde edindiğimiz deneyim, yani bu filmleri seyirciyle buluş, salon bulsa bile seyirciyle buluşmada da sorunları var. Yani sonuçta işte sınırlı sayıda bir seyircinin ilgisini çekiyorlar. Yani bir film çünkü çok büyük emeklerle yapılıyor. İşte hani sizin deneyiminiz vardır. Hani kısa film bile ne kadar zor. Düşünün yani bir uzun film. Yani burada işte bir seyircinin işte alışkanlıkları değişmiş. Bu filmlerin seyirciyle buluşulması için özel stratejiler geliştirmek gerekiyor. Özellikle işte çok sayıda sinema, televizyon öğrencisi var. İşte çok sayıda sanat bölümü öğrencisi var ama yani sayılar hiçbir zaman bu öğrencilerin sayısına bile ulaşmıyor. Onlar bile izlemiyor. Dolayısıyla alternatif bir takım şeyler düşünmek gerekiyor. Yani bu bağımsız sinema ağlarının çoğaltılması, işte seyirciyle bunların e, buluşması için özel çabalar sarf edilmesi gibi. Kısaca böyle.
Filmlerin dağıtımında bir takım zorluklar yaşanıyor dediniz.
Evet, evet.
Hangi konulara dikkat edilmelidir bu anlamda?
Ya şimdi şöyle, yani bir e, hani sistem şöyle işliyor. Ben de hani kendi filmimi dağıttığım için, dağıtımcıyla konuştuğum için dört beş yıl önce. Şimdi işte Türkiye'de Zaten yani en fazla herhalde on tane irili ufaklı bir dağıtımcı sayısı var. İşte bunlarla gidip görüşüyorsunuz. İşte filminizi bırakıyorsunuz. Onlar izliyor ya da sinema salonunda beraber izliyorsunuz vesaire. E, onların tabii bir şeyleri var, öngörüleri var. Çoğu zaman da aslında doğru şeyi tutturuyorlar. Orada tabii işte dağıtımcı biraz sinema salonuyla da işbirliği halinde genelde şeyi düşünüyor. Yani ticari olarak başarılı olabilecek filmleri düşünüyor. Çünkü sonuçta yani sinema salonunda kendisi de bir para kazanmak istiyor. Burada işte çok sayıda e, şey başarılı film, iyi filmi olan genç arkadaşlarımız bu ticari sirkülasyon içinde kayboluyorlar. Çünkü ticaretin kendi bir şeyi var. Başka türlü bir ahlakı var. Hani sanatçı çok oralarda şey yapamıyor. Hani başarılı olamıyor. Dolayısıyla çok nitelikli, çok iyi filmler seyirciyle buluşamadan işte yani belki raflarda kalıyor. Buluşulan, bulaşabilen de çok az seyirciye ulaşmış oluyor. Bu hani işte üretim, yani Türk sinemasında işte belli aşamalarda öncesinde hep şeyi konuşurduk. İşte üretim sorunları var. İşte hani film üretmek zor vesaire. Ama şu anda artık üretimin yanında bunun dağıtım ve seyirciyle buluşma sorunu da var.
Peki hocam, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Katkı verdiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.